Evet, Ahmet Selim Kul telefon attığımızda Fenerbahçe muhabirimiz. Ee, Selim, şimdi bakıyorum e, Mert Hakan zaten bir süredir transferin gözdesi ama Galatasaray'la belli bir yol kat ettiği yönünde haberler vardı. Mensah da geçen sezonda e, transferde adı ön plana çıkmıştı. E, bu yıl e, Kayserispor'un mevcut durumu göz önüne alındığında bilmiyorum, maliyeti yüksek bir oyuncu e, gitmek istediğini söylüyor. Alpaslan bugün penaltı vuruşundan bir de gol kaydetti. Ee, bir süredir Fenerbahçe'nin gündeminde. Gökhan Caner konusu malum, Beşiktaş'ı bekleyecek. Ee, ne bunların detaylarını, özellikle Mert Hakan konusu enteresan. Ee, Mensah konusunda da orta alanda biraz kalabalık değil mi? Şöyle bir toparla bakalım. Nedir detaylar? Önemli olan buradaki e, o e, satır arasında kalan işler.
Evet Ender Bilgin, tabii birden fazla haber olunca çok fazla da detay oluyor. O yüzden e, biraz anlattığım e, şeyler uzun sürecek diyebilirim. Mert Hakan zaten şu anda,
Tempolu git, tempolu git Selim.
hiç merak etme sevgili Ender Bilgin. E, Mert Hakan zaten şu anda Fenerbahçe'de değil sadece transfer döneminin en gözde isimlerinden biri, ligin en flash isimlerinden biri. Fenerbahçe Galatasaray'la beraber bu oyuncuyu kadrosuna katmak için çabalıyor. Zaten bununla ilgili birçok haber çıkmıştı ama son günlerde e, biraz İbre Fenerbahçe'ye kayıyor gibi. Galatasaray'la <laughs> anlaştı, anlaşacak dedikoduları varken bunun altında da yatan bazı nedenler var. E, Sivas Spor Başkanı Mecnun Otyakmaz bir açıklama yaptı. Ben kendilerine sordum, bana ve anlaşma olmadığını söylediler dedi. Galatasaray'a giderlerse ayıp olurlar dedi. Mert Hakan'la başkanın arası çok iyi, bu etkiledi. Mert Hakan'ın şöyle bir düşüncesi var. Selçuk İnan etkisi yapmak, yaratmak istiyor. Nasıl ki Selçuk İnan iki bin on birde Galatasaray'a geldi ve lige damga vurdu. Bu şekilde bir hedefi var ve buna karşılık da Fenerbahçe tarafından kendisine daha kilit bir rol e, vaat ediliyor. Bundan dolayı da Mert Hakan'ın kararı biraz daha değişti diyebiliriz ve ilgi anlamında da Fenerbahçe'nin gösterdiği ilgi, maddi anlamda da Fenerbahçe'nin.
Bir de imza parasından bahsediliyor galiba.
Evet, yani totalde maddi anlamda bazı detaylar var, vergi konusu vesaire, ama totalde Fenerbahçe'nin teklifi daha cazip. O yüzden bu Mert, ya tabii bu transferin altından daha çok su akacak, daha haftalar var ama Mert Hakan şu anda biraz e, işin rengi değişti diyebiliriz. Mensah konusuna gelirsek, Mensah Kayserispor sene sonunda dört milyon euro civarında bir bedelle elden çıkarmayı düşünüyor. Fenerbahçe'de bu oyuncuyu daha önce de takip ediyordu. yirmi beş yaşında bir oyuncu ve Mensah'ta da Fenerbahçe para artı takas, yani bazı iki oyuncu, üç oyuncu takası kullanarak bu transferi gerçekleştirmeyi deneyecek. Tabii burada Kayserispor'un ligdeki durumu da çok önemli.
Küme düşme müca- kümede kalma mücadelesi veriyor Kayserispor. Buradaki sonuçta e, bu transferi etkileyecektir. Ama e, tabii orta sahada bir kalabalık var dedin sevgili Ender Bilgin, ama ayrılacak futbolcular olacak. Yani Tolgay'ın ayrıla, ayrılacağını söyleyebiliriz. E, Zayt ayrılabilir, Jason ayrılabilir. Yani orada ciddi bir değişim de olacak, onu da söyleyelim.
Hmm.
Bunun dışında tabii Alpan, Alparslan Öztürk dediğim gibi takip edilen oyunculardan bir tanesi. Zaten bundan sonraki günlerde de Fenerbahçe'nin izlediği bazı oyuncuları e, zaten seyircilerimizle paylaşacağız kademe kademe. Şunu da söyleyeyim, Gökhan ve Caner konusu son olarak. E, bu iki oyuncu evet Beşiktaş'ta bir görüşme gerçekleştirecek ama Beşiktaş'ta iplerinin koptuğu anda Fenerbahçe'ye çok çok daha yakın olacaklarını söyleyebiliriz. Ama ben bütün bu bilgilerin sonunda şunu da eklemek istiyorum. Tabii Fenerbahçe'de daha bir teknik direktör konusu var, netleşecek. Bu da elbette ki hani bazı kararları değiştirecektir. Bazı oyuncularla ilgili atılacak adımları değiştirebilir. Ee, zaten bu isimler oldu bitti diye vermiyoruz. Ama Fenerbahçe'nin takip ettiği oyuncular arasında Süper Lig'den isimlerde en azından durum bu diyebiliriz.
Peki, teşekkürler Selim. Ee, Mert Hakan öyle zannediyorum ki işte Emre Akbaba'da, Vedat Muriç'te olduğu gibi Fenerbahçe ile Galatasaray arasında bir küçük transfer yarışı daha e, başlatıyor. Zaten bir süredir de perde arkasında devam ediyor o konu, o iş. E, ama transfer döneminin güzelliği de bu Erman Hocam. Yani bunlar olacak ki biraz e, hareketlensin ortalık, ısınsın. E, Mensah konusu orta sahadan gidecekler olacak dedi bizim Selim. Dolayısıyla hani e, Mensah'a ihtiyaç olacak şeklinde bir vurgu yaptı. Orta sahadan gidecekler olacaktır muhtemelen. Doğru. E, Alparslan e, stoper alternatifi olarak düşünülüyor.
Hatta onların içerisinde Jailson da var.
E, şey Göztepe'li bugün penaltıyı kullanan.
Fenerbahçe kim teknik direktör olacak?
E, herhalde şu anda olamayan <laughs> şu anda olamayan kişi.
Erol mu?
Erol Bulut olabilir ama işte devam eden bir yarış var.
Yani
Bir şey demek doğru değil.
şöyle karşıdan baktığım zaman Erol gibi geliyor bana. Karşıdan baktığım zaman yani şimdi bu transferleri kim yapıyor? Emre mi yapıyor?
Yönetim, Emre Belözoğlu.
Emre daha çok ağırlıklı.
Ama konu
Bence bence Alanyaspor şampiyonluğa gidiyor kupada. Herhalde bunlar anlaştılar. Konuştular. O şunları şunları alırsanız iyi olur dedi. Benim aklıma gelen o. Yoksa onun haricinde kim yapıyor bunları abi?
doğru mu bu isimler sence hocam?
Bilemem abi. Bunu alacak.
Görürüz.
Bunu alacak teknik adam yapacak onu.
Görürüz.
Bakacak Fenerbahçe takımının kadrosuna.
Kimi yolluyorsunuz diyecek, kim kalıyor diyecek, kim gidecek diyecek, konuşacak. Ondan sonra da oyuncular diyecek ki bunu alırsanız iyi olur. Bunu alırsanız iyi olur. Bunu alırsanız iyi olur diyecek. Bunu bir yabancı teknik adam demeyeceğine göre, yabancı bir adamla konuşmadıklarına göre yerli birisi olacak.
Tabii.
Yerli birisi kim var? Fenerbahçe'yi de tanıyan, Alman ekolünü filan bilen Erol kalıyor geriye.
İyi de işler çıkartan.
E, Erol da bu sene iyi iş çıkardı. E, Fenerbahçe'de onun için bir basamak olur.
Tabii.
Böyledir bu iş. Herkes gitmek ister büyük takıma. Çünkü Fenerbahçe o kadar kötü ki ancak bu kadar kötü olabilir. Gelir bir şeyler yaparsa da kendi kariyerinde de ilerler.
Evet.
Tay, Tayfun Korkut da olabilir.
Böyle düşündüğün zaman o kadar.
Bir ara görüştüler. Bana göre iyi bir antrenör.
He?
Almanya'da hocam çalıştı ya e, Tayfun Korkut. Eski Fenerbahçeli futbolcu.
Ama niye o zaman şu arada gitmediler? Boşta.
Ya ben mesela Tayfun Korkut'un iyi antrenör olduğunu düşünüyorum. Ya Fenerbahçe gider anlaşır o değil. Hangi Türk takımı anlaşırsa görür. Yani e, ortak arkadaşlarımız var mesela, dinliyorum. Özellikle konuşmalar.
Hep iyi başladı gittiği takımlarda, sonrası gelmedi.
Her fut, tabii bir de futbola bakışına da yani futbolu derinliği, yani farklı bir şeyler oynatmaya çalışıyor, düşünceleri yenilikçi.
Hı hı.
Yani ben yalnız Fenerbahçe için söylemedim. Ben Tayfun Korkut'un iyi bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum.
İyi bir tek. Peki e, son olarak Serdar, senin ekleyeceğin var mı? Gökhan ve Caner konusunda Beşiktaş'ın son görüşmesini bekleyecekler diyor Selim.
Ee, yani Beşiktaş'ın işte demin bahsettiğimiz gibi programın başında bahsettiğim konu, o rakamların daha üzerinde teklif olacak mı? Bence olacak. Yani Beşiktaş'ın önereceği rakamların üzerinde. Fenerbahçe'nin benim tahminime göre teklifi Beşiktaş'ın teklifinden daha iyi. Ama şu var. Ya arkadaş Beşiktaş para vermiyor, Fenerbahçe niye veriyor? İşte Fenerbahçe de şu pencereden bakıyor. Ben böylesine iki oyuncuyu bonservisiyle almaya kalk- kalksam şu kadar masraf.
Tabii. Tabii.
Bonservisi aldığım için ona Beşiktaş'ın verdiğinden fazla vermek benim kasamı zorlamaz. Şimdi Beşiktaş da onları alırken o tarz bir oyuncuyu bonservisiz aldığınız zaman daha fazla para ödeyeceksiniz. Ama bonservisiz aldığınız zaman kendinizi kârda zannediyorsunuz. Doğru bir bakış açısı mı bilmiyorum ama sonuçta
Bir de bir üst limit koymuştu Fenerbahçe e, Ali Koç iki nokta iki milyon euro diye.
Bir de bir de tabii. Tabii.
Onun altında kalıyor.
Bir de ne biliyor musun enteresan? Yani Türkiye'de hala bir sağ bek sol bek yok. He, Umut Meraş var Fransa ikinci liginde. İşte Zeki oynuyor sağ bek.
Yine aynı oyuncuları konuşuyoruz hep.
Hepimiz Fransa Lig birde yani Lille aynı oyuncuları on yıldır konuşuyoruz ya. Hocam bir tane sağ bek sol bek bu ya. Ya kreatif bir on numara golcü, kaleci falan böyle işte. Yani geçtim ya sağ bek sol bek ya. Ya bir tane sağ bek sol bek altyapılarda akademiler yetiştirilmez mi on yıldır ya hocam ya? Biri otuz beş yaşında. Caner'le ben Ümit Milli Takım'da da çalıştım.
Caner, Caner otuz, otuz bir mi?
otuz iki yaşında, seksen, seksen sekiz doğumlu. otuz iki yaşında, Gökhan da otuz beş yaşında. Evet emekleri de oldu Türk futbolunda, iyi oyuncular da ya. Bir tane on yılda bir sağ bek, sol bek bu ülke seksen üç milyon yerine koyamaz mı ya?
İyi oyuncu.
Altyapılarda hiç mi sağ bek, sol bek yok?
Evet. Peki ha bir de işin Galatasaray ayağı var. Galatasaray'da da Muslera'nın sakatlığından dolayı bir kaleci daha alınacak mı acaba sorusu var gündemde. Emre'yi de bağlar mısınız, Emre Kaplan'ı? Orada bir hareketlilik vardı. Bir Emre'ye de soralım. Ee, yani e, örneğin e, ocağa kadar bekler mi Muslera'yı ya da ocağa kadar dondurup sözleşmesini e, öyle dur, iyileşme sürecine, değil mi?
O neye bağlı biliyor musun? Şampiyonlar Ligi'ne Ender.
Bizim Zeki Uzundurkan bir reçete yazdı. İşte e, kelle paçadan tut da şeye kadar e, Zeki yazmış listeyi.
E, e, Ender. O pa- para para. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gidecek mi? Yani büyük olasılıkla futbol. Neyin ne olacağı belli olmaz ama mucize. Şimdi geçen sene otuz iki milyon euro kazandı. Ön elemeyi de geçemedi biliyorsun Başakşehir. otuz iki milyon euro kasaya girdi Galatasaray. Şimdi bu sene o para giremezse, bir de ön eleme playoff'ta oynayamazsa.